Selam dostlar, ben Azat. Bugün sizlerle birlikte oyunlarda aim'inizi geliştirecek mouse ayarlarına bakacağız. Basit ama fark yaratan detaylar var, hemen geçelim. İlk önce mouse'umuzun DPI'ni ayarlayacağınız mouse'umuzun markasına özel olan programı indireceksiniz. Örneğin mouse'umuzun markası SteelSeries ise ona uygun bir programını bulup indireceksiniz. Zaten kendi web sitelerinde mevcut bu programlar. Ondan sonra size söylediğim şekilde ayarlarınızı yaparsanız oyun içinde ve dışında mouse'umuzun kalitesinin arttığını siz de göreceksiniz. Bu mouse'un kendi yazılımının verdiği özelliklerden faydalanarak daha kaliteli ve akıcı bir mouse'umuz olacak. Şimdi ben kendi yazılımımı indirdim. Yani programımı. Burada direkt tanıyor zaten kendi programını indirdiğinizde Rivalush diye tanıdı. İçine girdiğimde şöyle bir ekranla karşılaşıyorsunuz. Yani ortalama hepsinin arayüzü aynı olduğu için bir sıkıntı çekmiyorsunuz. Ben DPI'min hepsini 8500'e çektim. Siz birden çektiğiniz zaman imlecinizin hızı birden artacaktır. Onun için bunu bir dengelememiz lazım. Buradan ayarlar diyorsunuz, zaten biliyorsunuz fare ayarları. Fare ayarlarına girdik. Fare işaretçisinin hızını buradan düşürüyorsunuz. Buradan düşürdükten sonra şurayla yükselttiniz ya burayı, dengeleniyor. Şu an aşırı bir hız yok bende. İstesem biraz daha kısarım. Ben böyle kullanmayı sevdiğim için böyle kullanıyorum. Arkadaşlar buradan ayarlarımızı bu şekilde yaptıktan sonra bir de oyun içinde hassasiyetimizi düşürmemiz lazım. Bu hassasiyeti düşürdüğümüz zaman oyun içinde, yani kendi elimize göre düşürdüğümüz zaman daha akıcı bir şekilde sprey attığınızı kendiniz de fark edeceksiniz. Burayı anlattıktan sonra hemen oyun kısmına geçelim. Bir de oyunda size hassasiyetlerimizi göstereyim ve nasıl yapılacağını göstereyim. Ondan sonra videoyu tamamlayıp bitireceğiz inşallah. İyi seyirler dilerim. Antrenman moduna girip noktalı virgül tuşuna basarak bu ekranı açıp silah seçebilirsiniz. Genel hassasiyet ne işe yarar? Genel hassasiyet oyun içinde sağa sola dönüşlerimizi ve genel hassasiyet ayarlarımızı yapmamızı sağlar. Genel hassasiyet ayarlarımızla oynarsak diğer hassasiyet ayarlarımız da bozulabilir. Dikey hassasiyet çarpanı ne işe yarar? Dikey hassasiyet çarpanı oyun içinde sprey atarken mouse'umuzun geriye çekiş hızıdır. Fazla hızlı çekersek spreyimiz kaçabilir. Fazla bırakırsak yine kaçabilir. Bunun ortasını bulup elimize göre alıştırmamız lazım. Nişan alma hassasiyeti ve yakın bakış hassasiyeti ne işe yarar? Nişan alma ve yakın bakış hassasiyeti sağa sola dönüş hızınızı ayarlar. Yakın bakıştayken ve nişan almadayken dönüş hızlarınızı ayarlayabilirsiniz. Buraya geldik. Buraya geldikten sonra arabalara bir sprey atmayı deneyin.
Sprey atın. Şu eklentileri deneyin. Namlu ağız baskısını deneyin. Namlucu frenini deneyin. Şunları değiştirin. Dikey tutamağı falan, hafif tutamakta takın. Bir deneyin. Bunlar hep sizin spreyinizi etkiler. Oturarak sprey atın. Oturarak sprey attığınızda daha az seker silahınız. Yatarak da atabilirsiniz ama yatarak pek etkili olmayabilir. Çoğu zaman düşman karşısında oturarak ya da ayakta ateş etmeniz gerekebiliyor. O yüzden kendinizi burada biraz daha geliştirirseniz maç içerisinde de eliniz alışacağından dolayı daha iyi sprey atarsınız. Video sonuna kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler dilerim.